Adım İsmet Duman. Orduluyum. 1965 doğumluyum. Gazetecilik mesleğini icra ediyorum. Aynı zamanda matbaacılık yapıyorum. Ordu Gazeteciler Cemiyet Başkan Yardımcısıyım. Meslek hayatına 1990 yılında reklamcılıkla başladım. Reklamcılığın açılımı gereği matbaacılıkla devam ettim. Şu anda yaklaşık 20 yıla yakın gazetecilik hayatımda devam ediyorum. Gazetecilik hayatına nasıl başladım? Yani ilk önce gazetecilik hayatına biraz işin maddi boyutuyla başladım. Fakat işin içine girince maddi boyutundan ziyade benim bu gazetecilikle nasıl özdeşleştiğim ortaya çıktı. Yani tabiri caizse gazetecilik benim için hani biçilmiş kaftandır gibi düşündüm. Ve gazeteciliği bu şekilde devam ettirmeye çalıştım. Yani orada halkı da beni sevdiğini düşünüyorum. Burada biraz kusura bakmayın mütevazı olmayacağım ama yani insanlarla biraz da barışık yaşamayı seven bir insanım. Dolayısıyla gazetecilik de aslında barışık olmayı da pek kabul etmeyen bir sektör ama bu şekilde devam etmek durumunda kaldık. Bilmiyorum yani. Böyle de devam ediyoruz şu anda. Küçüklüğümde aslında yani bir hayalim yoktu. Çünkü hani bizim zamanımızda diyeyim, yani yaşım ortaya çıkacak ama bizim zamanımızdayken küçüklükte bir hayal olması çok ütopik bir şeydi. Ama şimdi bir bakıyorsun gazetecilikle haşır neşir olunca diyorsun ki bu tam benim işim, bu tam bana göre bir iş diyorsun. Çünkü ben biraz sosyalliği seven bir insanım. Gazetecilik de sosyallik gerektiren bir iş olduğu için benimle tamamen örtüştüğünü düşündüm. Gazetecilik gerçekten çok zevkli bir meslek ama hakkıyla, liyakatiyle yaparsan çok zevkli bir meslek. Ama işini de farklı mecralara taşımamak, farklı kanallara kullanmamak, menfaat gereği kullanmamak gerekir. Bazıları da bunu farklı yönlere çekip farklı yerlerden menfaat devşirmek niyetiyle yapıyorlar ki bildiğim bir şey var ki ben bu adam değilim yani. Bu insan değilim. Geçmişteki gazetecilik diyecek kadar eski değilim işin gerçeği. Ordu'da vasıflı anlamında en son gazeteci benim. Yani benden sonra bir vasıflı gazeteci kurulmadı. Yani Ordu Afiş Gazetesi'nin den sonra başka bir gazete kurulmadı. Fakat kuruldu. Diğerleri işte haftalıktı, günlüktü falan bu gibi gazete kuruldu. Eski gazeteciliğe bakarsan yenisiyle yeni o dönemle ne alakası var derseniz yani bence çok büyük fark yok. Sadece şu var, dijital sektöre yenik düştük diyebilirim. Çünkü gazetecilik yavaş yavaş hatta ölüyor diyebilirim. Her şey dijitale, internete bağlı kaldı. Kimse gidip de bayiden gazete almıyor.
Esnafımız da hani bu anlamda da bize pek destek çıkmıyor. Her geçen gün gazete aboneliğini iptal eden kişiler çıkıyor. Niye? Her kimse okumuyor diyor. Fakat bunlar işte ne diyeyim sana birbiri ucuna geliyor. Yani okumuyor derken okumadığını ne anlıyorsun diyorsun. Fakat internetten örnek veriyor falan. Gazetecilik böyle gidiyor. Yani biraz zor bir süreçteyiz şu anda. Daha da zor olacağı kanaatindeyim. Bakalım hayırlısı inşallah diyorum yani. Fakat böyle devam ediyoruz. Bunu Basın İlan Kurumu Genel Müdürlüğü bunu zaman zaman bize lanse etmişti. Yani yavaş yavaş dijitale geçin diye. Fakat dijitale geçmek de gerçekten çok büyük problem. Nitekim oradaki bazı arkadaşlar dijitale geçti. Fakat bir süreç yaşıyorlar şu anda. Bu süreç de onlar için çok zorlu bir süreç. Yani altından kalkmaları çok zor. Yani sigortacı sayıları, sigortalı eleman sayıları, personel sayıları çok fazla. Dolayısıyla bir yerden kurtulup da bir yere geçmek külfet gerektiriyor. Hani bu işte nereye kadar gider, bu süreç bizi nereye doğru götürür, o da bir muamma. Yani bakalım ne oluyor yani ama ben gazetecilikten pek sana şunu söyleyeyim. Şimdi, ufuk görmüyorum ya, ufuk görmüyorum. Anladınız mı? Yani ama gerekli mi? Evet gerekli. Çünkü basın <laughs> ordunun gözü kulağı dili olmalı. Yani herkese bir gün lazım olmalı. Bizi bu kadar değersiz kılan kişilere diyorum ki neden bu kadar değersiz kıldığımızı söylüyorsunuz? Yani niye bu izlenimi bıraktırıyorsunuz? Yani bizi de bu şekilde düşünmeye yetiyorsunuz. Bizi de gazetecilik anlamında şevkimizi kırıyorsunuz diyorum. Yani bu hiç ne diyeyim sana gazetecilik basın anlamında olumlu bir şey de değil. Ama bu bizim suçumuz değil. Devletin de suçu değil işin gerçeği. Halkın okuma oranıyla alakalı bir şey. Halkın gazeteye bakış açısıyla alakalı. Bakıyorsun bayilerdeki gazetenin satılmadığını görünce insanlar bir tuhaf oluyor. Çünkü okumayan bir milletiz. Gerek gazete olsun, gerek kitap olsun hiçbir şey okumuyoruz. Her şeyi internetten bakıyoruz. Ne diyeyim, bir fikrimiz olduğu zaman okumak ve araştırmak yerine diyoruz ki ben internetten baktım. Ben işte ne diyeyim sana sosyal medyadan baktım. Böyle söylüyorlar gibi çok hazırcı cevaplar, çok ne diyeyim sana araştırmayan söylenen fikirler, bununla karşı karşıya kalıyoruz. Gazeteyi okurken benim şöyle söyleyeyim 7-8 tane çok inceleyip sık dokuyan okuyucularım var.
Gazeteyi başlıklarıyla yetinmeyip ana temasını da içeriğini de okuyan okuyucularım var. Herhangi bir yanlışlık husule geldiği zaman beni arıyor. O benim o kadar hoşuma gidiyor ki. Diyorum ki beni ciddiye alıyorlar. Benim gazetemi ciddiye alıyor. Orasını geçtim. Adam gazeteyi gerçekten okuyor diyorum ya. Yani çünkü oradaki ince bir nüansın, bir rakamın 1 milyon yerine 10 milyon yazılmasını bile eğer bir okuyucu hissediyorsa bu adam bu gazeteyi okuyor anlamını taşır. Yani bu da çok önemli ya bizim için. Yani manşetlerle yetinmemek, ne diyeyim, gazetenin içeriğini okumak. Bir de okumak çok güzel bir şey ya. Yani okumak o kadar güzel bir şey ki bırak bilgi dağarcığının genişlemesini, insanın yani biraz klasik olacak ama Alzheimer olmasını dahi engelleyen bir faktör derler. Ben tıp doktoru değilim, yani uzman değilim ama bunu söylerler. İnsanın beynini açar, ne diyeyim, konuşma yeteneğini geliştirir, insanlarla ne diyeyim iletişimini çok iyi seviyelere taşır. Okumak lazım ya. Gazete olmasın bu. Dergi olsun, yolda bir şey bulsun. Onu da oku. Ne olur ya, oku. Okumaktan zarar gelmez. Okuduğun zaman Türkiye'de seçimlere bile daha güzel girersin. Hangi partiden hangi adayın daha iyi olduğunu daha iyi analiz edersin. Yani kişilerin böyle kendilerini farklı lanse etmesiyle yetinmezsin. Yani daha iyi.